Thank you.

Vapçı, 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 rahat. Koçum, aman istesene. Heşta heşta. Vapçı, vapçı, heşta. Vapçı, vapçı. Vapçı, vapçı. Vapçı, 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 vapçı. Bir daha. Ha, vapçı, vapçı. Var var var. Alınca. siz geçin. Hoşlar. Oyununuzu Sal, sal, Muğla sen Muğla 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 Muğla, Muğla Beyaz Beyaz, Muğla Beyaz, Yeşil Yeşil Yeşil, Yeşil Yeşil Yeşil, Yeşil Yeşil Yeşil, Sen, hangi iş göreceksin? İş göreceğim, hangi iş? Hangi iş? Hangi iş? Hangi iş? Hangi iş? Hangi iş? Hangi